Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün size tvorog peynirini hazırlanmasını göstermek istiyorum. Türkiye'de peynirin çok çeşidi var ama bir, birkaç Türk devletlerinde çok sevilen lor peyniri benzeri tvorog adlı peynir yoktur. Bu peynir kaymak, biraz şekerle karıştırılıp hiçbir işlemsiz de yenilebilir. Veya birkaç poğaça, börek, krep için iç harcı olarak da kullanılabilir. Şimdi iki litre ılık süte iki litre yoğurt ekliyorum. Gece gece yapıyorum. Sabah güzel peynir elde edeceğiz. Sütle yoğurdu karıştıralım. Sütünüz bozulmuş olursa veya eski bir süt olursa da hiç sıkıntı değil. Çöpe atmaya hiç gerek yok. Şimdi kapağını kapattık. Sabaha kadar bekleyecek. Sevgili izleyiciler, dün gece hazırladığımız süt ve yoğurt karışımı hazır oldu. Böyle bir sıvı kıvamlı yoğurt hazır oldu. Şimdi ocağın altını çok kısa açıp kaynatacağız. Kaynatırken çok karıştırmayalım. Yani bir iki kere karıştırabiliriz. Yani ocak altı kısa olduğu için hiçbir şekilde yanmaz. Yoğurdumuz kesilmeye başladı. Altını biraz karıştıralım. Artık yoğurt suyunu bırakıyor. Bu süt ürünü çocukların kemik gelişiminde çok önemli. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Böyle olduğunda hemen altını kapatıyoruz. Soğutuyoruz. Hemen süzmüyoruz. Hemen süzerseniz tvorog daha az olacak. Bunu denedim. Daha sıcakken bir tatlı kaşığı tuz ve bir yemek kaşığı şeker ekliyorum. Ve hafif hafif karıştırıyorum. Şimdi tvorog yapmanın son aşamasına geldik. Soğudu. Şimdi bunu süzeceğiz. Süz-, süzmek için böyle süzgeçten hem de mutfakta kullandığınız bir bezden kullanabilirsiniz. Yani bez olmazsa da hiç sıkıntı yok. Böylesine bu malzemeleri süzgece aktaracağız. Sevgili seyirciler, ben bu suyu da atmıyorum. Bu, bu sudan krep hazırlıyorlar. Ben o krep hazırlamak için değil, bunlarla saçlarımı duruluyorum. Çok parlak yapıyor. Siz de deneyin. Yani hiçbir şekilde çöpe gitmiyor malzemeler. Şampuandan önce durulayıp sonra şampuanla yıkayabilirsiniz. Süzdükten sonra üç dört saate bırakacaksınız. İsterseniz daha kuru olsun derseniz daha uzun bir süre bekletmeniz gerekiyor. Hepsi bu kadar oldu. Şimdi bekletmeye bırakıyorum. Gör-, gördüğünüz üzere iki litre süt ve iki litre yoğurttan yaklaşık dokuz yüz gram böyle bir peynir elde ettik. Görüntüsü çok lor peynirine benziyor ama bambaşka bir şey. Çocukların kemik gelişimi için çok önemli bir ürün. Lütfen beğenilerinizi, yorumlarınızı bekleriz. Abone olmayı unutmayın.